Köyleri gezdiniz, köylünün sorunu nedir, sizden ne? Yani şimdi proje sormuyorum. Şu anda köylü sizden ne istiyor?
Köylü bizden şöyle söyleyeyim abi, köyde yollar bir kere rezalet içinde. Köylerin çeşmeleri tamamen terk edilmiş. Yani haneler bomboş, evler bomboş, e, gençler kalmamış, işsizlik büyük sorun. E, yaşlı amca tarlaya gidiyor, e, gidecek traktörünü sürecek kimse yok. E, yani yaptığı ürünü hayvanını satamıyor, hayvan bir yere götürüp getiremiyor. Çok büyük sorunu var onların.
Hı hı.
E, ne yazık ki bizim buradaki vekiller, bizim hala dört yıldan başlayıp da şu ana kadar bitmeyen göle yolumuz var. Vekilimiz de çok şükür oradan. Bizim buraya gelen vekil adayları burayı çantada keklik görüyor. Çantaya parayı koyup geliyorum buradan, ben oyumu alıp gideceğim ve parayla oyu aldığı için de bir daha buraya gelmiyor. Yani bunu, evet, köy, köylü bunun için diyor çantacılar geldi diyor.
Köylü bunun için ne diyor? Köylü ne diyor?
E, çantacılar geldi.
Evet.
Bize işte para verecek o yaşlı insanlar, e, gariban insanlar, gençleri kandırıp onlara kandırıp götürüyor.
Peki onlar oy verecekler mi? Buna kızıyorlar mı para?
E, kızıyorlar tabii.
Evet, kızıyorlar. Peki.
Kızıyorlar ama e, yapacak başka çareleri de kalmadığı için alternatif olarak bizlere yöneliyorlar. E, inşallah bunlar bizim sandığa yansıyacak.
Peki.
İnşallah bizler de bunları şey yapacağız.
Peki efendim. Peki.
Teşekkür ederim.
Ee, Sayın Ömer Türkoğlu, yirmi beş bin icra dosyası var. Daha projelerinize gelmiyorum. Ardahan'da yirmi beş bin mali müşavirsiniz. Burada iş, köylüdür, çiftçidir. Hepsi şu anda icralıktır. Ee, herhangi bir durumda bir icralık olursa herkesin traktörü bağlanacaktır. Değil mi? Bütün köylü, gariban, işçi, emekçi perişan olacaktır. E, köylü ne diyor? Bir de bu icralık konusunda bize ne söyleyeceksiniz? Ardahanlara ne söyleyeceksiniz?
Yani bu köylerimizin sorunları had safhada. Yollarımız ayrı, sularımız ayrı. Hatta demin yine dedim bu vekil adaylarımız. Sadece onu özellikle belirtelim. Bu Ardahan il olduktan sonra vekillik yapmış, halen de Ardahan'da aday olan arkadaşlar. Gittiğiniz zaman köylü size ya şu yolumuz yapılmadı dediği zaman hiç yüzünüz kızarmıyor mu? Özellikle geziyoruz. Şimdi doksan dokuz iki bin iki arası bazı bölgelerde D S P Ecevit hükümetinin yaptıklarını takdir ediyorlar. üç yılda bizim hükümetimizin yaptığını on üç yılda AK Parti yapmamış. Yani şunu özellikle de belirtelim. Çoğu yerde vatandaşlarımız o dönemki vekilimiz Sayın Faruk Demir'e teşekkür ediyorlar hizmetlerinden dolayı. Hatta Hanak'ın bir köyünde halen daha içecek su yok. Affedersiniz, eşek sırtında bidonlarla su taşıyorlar. Orhan Atalay'a soruyorum. O köye bir git, o vatandaşın bir halini gör. Su taşıyan anamıza bacımıza de ki sen ne yapıyorsun? Geçiyoruz. Her tarafta aynı.
O zaman şöyle şey yapalım. Ben tabii köylü ne diyor diyorum ama ben sizin o zaman sorularımı da şöyle cevaplandırıyorsunuz.
Köylü, köylü, köylü şöyle diyor.
Ben size projelerinizle birlikte projelerinizi anlatın.
Ha, tamam.
Madem bu kadar sorun var, bu kadar özür diliyorum, özür diliyorum.
Köylü şöyle.
Sorunları görüyorsunuz, sorunları tespit ediyorsunuz. Şu anda raporlar halinde getirmişsiniz ve halka anlatacaksınız mitinglerde. Siz de burada peki bu sorunları, sorunları çözmek için D S P e, kazanırsa neler yapacak? Buyurun efendim.
Şimdi Türkiye ne zaman sıkışmış hep D S P'ye yönelmiştir.
bin dokuz yüz yetmiş dört, yetmiş yedi, doksan dört, iki bin iki arası. Tabii son döneme geliyoruz. Şu anda şunu diyeyim, Türkiye siyasetiyle ilgili benim konuşmam yanlış. Ben Ardahan'la ilgili konuşuyorum.
Tabii Ardahan.
Köylü kardeşlerimiz diyor ki biz artık köylü, eski köylü değiliz. Cahil köylü değiliz. Biz uyandık ve bu Ardahan halkındaki çantacılara der yeter artık sırtımızdan. Hatta köyün birinde vatandaş oradan iki kişiyi gösterdi. Ya dedi ki bunlar parayla, isim vermiyorum. Bir vekile oyları satıyor. Ondan dolayı bu vekiller, adaylar parayla oyunu aldığı için köyümüze hizmet gelmiyor. Biz de utanıyoruz. Geçiyoruz. Hatta köyün birinde sekiz yaşındaki çocuk koşa koşa geldi. Dedi amca siz de para dağıtıyor musunuz? Ardahan'da çok kirli ve çirkef bir siyaset yapılıyor. Köylerin sonu, şimdi köylere geziyoruz. Yol, su, elektrik. Bazı bölgelere özellikle AK Parti hizmet götürmemiş. Kendine oy vermeyen köylere, bölgelere hizmeti götürmemiş. Yani bu isimleri belirtmeye gerek yok. Yani herkes biliyor.
Hı hı.
Örnek diyorum Posof'un bir köyünde, ismini vereyim. Aşık Sülali köyünde, yani gittik gezdik. iki binli yıllarda D S P hükümeti döneminde çok program lise yapılmış, bilgisayarlı falan donatılmış ama AK Parti'ye oy çıkmadığı için bu köyün kapama kararı var. İlköğretim okulu, o bölgenin gelen okulu kapama kararı var. Kapatmaya çalışıyorlar. Niye? AK Parti'ye oy çıkmıyor diye. Orhan Atalay, buna ne diyorsun? Projelerimize geçersek sıradan şöyle yapalım. Yani Ardahan hayvancılık bölgesi. Hayvancılığımızın gelişmesi için Ardahan'a kesinlikle et kombinası, et kombinasını destekleyici yan sanayi, deri fabrikası ve yem fabrikası kurulması lazım. Yem fabrikası kurulması lazım ve köylere modern besi arıcılığının geliştirilmesi lazım. Bizim, yani ben serbest muhasebeci, mali müşavir olduğum için canlı hayvancı, hayvan yapanlar hep tanıyorum. Yaz, güz geliyor, hayvanını alıyor Ankara'ya, Yozgat'a, Çorum'a besiye götürüyor. Niye Ardahan'da besisini yapmıyor? Geçersin, Ardahan'ın sor-, en büyük sorunu göç. Şimdi bin, Ardahan il olduğunda bin dokuz yüz doksan ikide yüz seksen yedi bindi, şu anda yüz iki bin. Şimdi bazı adaylarımız diyor ki üniversiteyi ben getirdim, üniversiteyi ben kurdum. Ardahan'a kurulan üniversite devletin her ile bir proje kapsamında açılan bir üniversitedir. Ben onlara şimdi soruyorum. yüz seksen yedi bin nüfusumuz yüz iki bine düşmüş, seksen beş nüfusumuz gitmiş. Ardahan'a üniversite gelmiş. beş bin öğrenci gelmiş, bu seksen bin nüfusumuz nerede? Şimdi Ardahan geliyorsun arıcılık bölgesidir.
Şu iki bin yılında hükümet döneminde Kafkas Arı Gen Merkezi kurulmuştur. Ve halen daha devam ediyor. Ardahan'a başka illerden arı gelmiyor. Bu Ardahan'da herkes kendine göre balını üretiyor ama kendi çapında satmaya çalışıyor. Ardahan'ın acil sorunlarından biri Ardahan'da bir şirket kurulup bal paketleme tesisi, fabrikası kurulması lazım. Arı, aynı yani Ardahan'da görüyoruz. Bal parmak balı satılıyor. Ardahan'da Ardahan balı marka haline gelip satılmıyor. Bu Ardahan'da bütün balları üreticilerden balı alacaksın. T S markasını alacaksın. Ardahan balı diye paketlemesini, fabrikasını yapıp Türkiye'ye göndereceksin ve Ardahan balını Türkiye'ye tanıtacaksın. Sorunlarımızdan biri bu. Şimdi geçiyoruz tabii sorunları saymakla bitmiyor.
Bitmez. Evet.
Bütün köylerimizde, yani büyük köylerin dışında ilkokullarımız kapanmış. Gençler işsiz. Bu kapanan köy ilkokullarını tabii burada Milli Eğitim Bakanlığı özel idareye sorun düşüyor. Kapanan köy ilkokullarımızı muhtarlıklar bünyesine alıp köylerimizde Ardahan yöresel el dokuma halı tezgahları, atölyeleri kurmak amacımız. Köydeki bayanlarımız kardeş boş zamanlarında Ardahan yöresel halıları yaptırmak amacımız. Özellikle Damal ilçemizde ise Damal bebeği meşhurdur. Damal ilçemizdeki köylerimizde kapanan ilkokulları Çin'den bebek geliyor. Çin bebeğine şeye karşı Damal bebeğini Türkiye'ye tanıtmamız lazım ve Damal'da kapanan ilkokullarda Damal bebe-, bebeği üretim tesisleri kuracağız. Tezgahlar kuracağız. İkinci bir sorun yine köylerimizde vatandaşın bize getirdiği sağlık ocakları kapalı. Açık olan yerlerde doktor, ebe, hemşire yok. Biz iktidara geldiğimizde o köylerdeki bütün sağlık ocakları modern hale getireceğiz. Acil müşahede odaları yapacağız. Doktor, ebe, hemşire bulunacak ve bunların kesinlikle lojman sorunu giderilecektir.
Göçü durdurmak için ne yapmayı düşünüyor D S P?
Abi bir şey söyleyeyim Mustafa Bey.
Bir saniye. Göçü durdurmak için ne yapıyor?
Göçü durdurmak için, işsizliği durdurmak için şimdi Ardahan'da köylerde yine konuşuyoruz. Ardahan'da üniversiteye giden genç okuldan sonra Ardahan'a dönmüyor. Askerliğini yapan genç durmuyor. Ardahan'da şimdi bir et, fabrik, et kombinası olsa, yem fabrikası olsa, deri fabrikası olsa, modern besi arıcılığı olsa, evet, bal üretim fabrikası olsa, deri fabrikası, bal fabrikası, kombi, et kombinası ve modern besi arıcılığını geliştirip vatandaşı işsizliğe, işsizliğin çözümü için önerecek.
Siz D S P olarak fabrika yapmayı mı düşünüyorsunuz? Mesela bar, bar üretim tesisleri, yani deri fabrikası.
Ardahan'da şimdi biz bir de şimdi D S İ'nin bütün hizmetleri diğer bölgelerde var, Ardahan'da yok. Ardahan'da arpa buğday ekiliyor. Şu anda mazotun yüksek olduğundan dolayı ekim azalmış. Ardahan'da sulu tarıma geçilmesi lazım. Ürün değişikliğine, sanayi ürünü yetiştirilmesi lazım ki vatandaş bir şeyler yapsın. Köylerimizde göçten dolayı hep yaşlı dedeler kalmış.
Hı hı.
İcralık dosyalar yerinde köyler, şimdi vatandaşın parası bankadan çıkmıyor. Köylüye traktör verdiler. Şimdi eskiden bir köyde iki traktör vardı. Şimdi her köyde on beş yirmi traktör var. Kendileri de zor durumda. Köy, vatandaş da zor durumda. Şimdi gün, şimdi traktör alıyor, sıfır traktör. Örneğin diyelim elli bine rakam veriyor. Bir yıl sonra altı ayda bir ödeme, bir yıl ödeme yapamadığı zaman sıkışıyor, o traktörü veriyor, yeniliyor. Ama bir gün bu vatandaş yine icralık olacaktır.
Peki. Sayın Vekilimiz, size biraz ara veriyoruz. Şimdi kısaca tekrar bir tur yapacağız. Efendim e, köylü ne diyor? D S P'den ne istiyor? Yalnız biraz kısa olacak çünkü vekillerimizi biraz daha fazla söz vereceğiz. Buyurun.
Ee, Sayın vekillerimiz köylü ne istediğini kısaca söylüyor. Yani.
Siz gidiyorsunuz, siz il başkanısınız. Size ne diyor?
Şimdi biz giderken D S P'nin müziğini çaldığı zaman köylü koşar koşar arabanın yanına geliyor. Köylüler diyor ki D S P'nin üç yılda yaptığını A K P on üç yılda yapamadı. Ben köylü en fazla ne diyordan ziyade Damarlı bir tane amcanın dediğini diyeceğim burada. Damarlı amca diyor ki ben diyor size yetmiş beş yaşındayım. Ben diyor kalktım Sırrı Atalay'a oy verdim. Benim oğlum tuttu İsmet Atalay'a oy verdi. Sordum şimdi Orhan Atalay AK Parti'ye geçmiş, ona vermiyorlar. otuz senedir diyor ki Saffet Kayran, Ensar Yurt gelmiş bu Ardahan'da. Biz şimdi onlara oy veririz. Bizi bunlar da kurtarın, ne yaparsanız yapın. Şimdi köylüye gidiyoruz. yirmi birinci yüzyıldayız. Yol diyor, su diyor. Bunun demesi bir kere ayıp. Bu hükümetlerin ayıbıdır.
Evet.
Ve biz de o köylü amcaya söylüyoruz ki biz size söz veriyoruz. Evet, bu üçünde sizi kurtaracağız. Teşekkür ederiz.
Köylü ne diyor, ne istiyor D S P'den?
Benim dediğimi istiyor. Ben de köylüyüm. Ben de köy çocuğuyum. Ben <laughs> önce ülkemde huzur istiyorum. Barış istiyorum. Refah istiyorum. Refahın tabana yayılmasını istiyorum. Adalet her şeyden önemlisi. Hepsinin üstünde de adalet istiyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Efendim son tura geldik. Son sözlerinizi alıyoruz. Ardahanlara ne diyorsunuz? Ardahanlardan ne istiyorsunuz? Gurbetteki Ardahanları davet ediyor musunuz buraya? Efendim şimdi son ilk sözü Bekir Dursun, D S P Ardahan Milletvekili adayına veriyorum. Buyurun efendim.
Şimdi şehirlerin, şehrimizin en büyük sorunlarından bir tanesi merkez olarak da düşünürsek eğer şehri, burada hiçbir sosyal aktivite yok. Yani insanların burada da hiçbir kültür merkezimiz yok, sinemalarımız yok. Yani hiçbir şekilde bir yaşam bir şey yok. Yani insanları bağlayıcı burada hiçbir şeysi yok.
Onu yapacaksınız da gurbetteki Ardahanlara ne diyorsunuz?
Onun için gurbet, gurbet, evet, e, onlara onlara diyoruz ki bu şehrimize sahip çıkalım.
Sonuçta biz Sınır T V ekranlarında sizleri izleyen hemşehrilerimiz var.
Gelin desteklerinizi verin. E, herkes buraya sahip çıksın. E, burayı güzelleştirelim diye katkılarını bekliyoruz.
Peki efendim. Sayın Türkoğlu, Sınır T V ekranlarında Ardahanlar sizi bekliyor. E, Ardahanlardan artık gurbetten gelsinler mi? Yazın, yaz tatillerini Ege'de, Akdeniz'de değil, burada yapsınlar veya burada Ardahanlardan oy mu istiyorsun? Şöyle bir bugün biliyorsun tek televizyonumuz bizim.
Vallahi.
Herkes Sınır T V izliyor.
Doğrudur. Doğru.
Sizden tabii son taleplerinizi alalım.
Şimdi her tarafa gidiyoruz. En büyük göç veren illerinden biri Ardahan'dır. Deminden nüfus yaptık. Bu arkadaşlarımız, özellikle iş adamlarımızın. Şimdi organize sanayimiz var, boş yatıyor. Gelin organize sanayimizi ayağa kaldırın.
Evet.
Organize sanayimize gelin, fabrika kurun. Yani Ardahan bölgemize yönelik fabrika kurun ki işsizliği azaltalım.
Evet.
Şimdi adaylarımız var. Hatta adaylarımızın biri mesleği halıcılık.
<laughs> Evet.
Halıcılık fabrikası İstanbul'da. İstanbul'daki işsize iş veriyor. İstanbul'da K D V'sini, vergisini ödüyor. Geliyor Ardahan'da adayım diyor. Kendi köyündeki ilkokul kapanmış. Hiç bunu yapamaz mı? Köyündeki ilkokula bir el dokuma halı tezgahı açsa.
Aha, o da güzel.
Şimdi şöyle diyorum. Şimdi Ardahan'da bazı projelerimden bahsederse Ardahan'da ya, göçten dolayı yaşlı nüfus kaldığı için Ardahan'ın acil bir yaşlılar huzurevi ne ihtiyacı vardır. Bizim hükümetimiz döneminde yaşlı ve huzurevi yapılacaktır. Köylerimizde doktor dedi, Sarzep Dağımız, köylerimizde bulunan Sarzep Dağımızda geçmişte benim üniversiteler kömür çıkmıştı. Kömür ocağı duruyor. Bu kömür ocağını tekrar gerekli tahlillerin yapılmış, yapılıp açılmasını sağlayacağız. Ardahan'a gelirsen Emniyet Müdürlüğü'nün, Milli Eğitim'in her kesimin lojmanı var. Özellikle Ardahan'a gelen doktorumuz durmuyor. Sağlık personelinin, doktorumuzun lojmanı yok. Ardahan'da bizim hükümetimiz döneminde kesinlikle sağlık personelinin lojman, lojman sorunu giderilecektir.
Onlar ufak şeyler. Siz gurbetteki e, şu anda o iki yüz otuz dokuz köyün en az iki yüz ellisi sizi izliyor.
Evet.
Köylüden nasıl oy istiyorsunuz D S P? Onu anlatalım. Siz zaten köylüye gittiniz anlattınız.
Buyurun. Anladım.
D S P bunu yapacak ama e, gurbettekiler de Sınır T V ekranlarında Türkiye'de ve dünyada sizi izliyorlar. Belki köyü ararlar. Ömer abi iyi bir adamdır da oyunuzu verin diye. Şu anda ekranın başındaki hemşehrilerine ne diyorsun efendim?
Şimdi il dışındaki arkadaşlara, özellikle iş adamlarına gelin.
Hepsine söylüyorsun. İl dışı var, Ardahan izliyor, hepsine, evet.
İl dışında. Ardahan il dışındaki vatandaşlarımız gelin. Ardahan'a bir fabrika yapmıyoruz. Kendi köyünüzün yolunu yapın. Köyünüze bir çeşme yapın. Dedenizin, babanızın ismini verin. Gelen geçen bir su içsin. Babanıza dua etsin.
Güzel.
Geçiyor. Şimdi örnek göre bazı yerde hiç olmazsa gelin burada ev yapın. Büyük fabrika yap, yapacağı halde aslında Türkiye'ye bakıyoruz, iş adamlarının şeylerin çoğu Ardahanlı. Ya gelin de bir Ardahan'a bir fabrika yapın, bu işsizliği göçü azaltın. Her tarafta iş adamlarımız var. Şimdi gelin diyelim Şavşat'a gidiyoruz. Şavşatlı emekliler hep il dışında. Ama hepsi Şavşat'ta ev yapmış. Kışın orada, yazın buraya geliyor. Gelin fabrika kurun. Şimdi en çok üzüldüğüm bir nokta Ardahan hayvancılık bölgesi olması, olmasına rağmen hayvanımız dışarı gidiyor. Geri bize sucuk kavurma olarak geliyor. Gelin burada sucuk kavurma fabrikası kurun. Organize sanayimizi ayağa geçirin. Köylerimize sağlık ocağı yapın. Hastalarımızı ambulans alın.
Köylüye ne diyorsun? Oyunuzu, oy iste bakalım. Köylüye ne diyorsun?
Oyunu da şöyle diyorum, değerli
D S P huzur getirecek mi köylü? Onu anlat.
değerli köylü kardeşlerim, Ardahanlar, vatandaşlarım.
Ardahan'a üç yıllık D S P hükümeti döneminde get yapılan bütün yatırımları görüyorsunuz. on üç yıldır AK Parti hükümeti Ardahan'a iş yapmadı. Ardahan, Türkiye'nin ve özellikle Ardahan'ın D S P hükümetine ihtiyacı vardır. Geçmişte yapacaklarımızın, gelecekte yaptık, yapacaklarımızın teminatıdır. Köylü kardeşlerine yolunuzu, suyunuzu, şeyinizi yapmanız için bizim D S P iktidarına, hükümetimize ihtiyaç vardır. Bizi tanıyorsunuz. Biz elimize çantayı alıp gelmedik. Ardahan'da oturuyoruz. sekiz Haziran'dan sonra bütün hemşerilerime söylüyorum. Çantamızı alıp gidecek değiliz. Yine buradayız. Her zaman kapımız açıktır. Yine gelip sizin çayınızı, kahvenizi, yemeğinizi yiyeceğiz.
Evet, Ardahan'ın gülen yüzü Ömer Türkoğlu burada hemşehrilerine seslendi. Ben buradayım ama diğerleri e, seçimden sonra kazanmışsa çıkıp gidecekler. Son cümleleri alıyoruz. Sayın İl Başkanımız Mustafa Markoç, ne diyorsunuz efendim?
Sınır T V'ye çok teşekkür ediyoruz. Burada ben de Ardahan'da, e, gurbetteki Ardahanlı kardeşlerime sesleniyorum. Gelin Ardahan'a sahip çıkın. Ardahan çok geri kalmış, geri kalmış bir ilimizdir. E, en azından yazın batıya denize gitmeyin. Gelin burada yayla turizmini geliştirelim. Gel, her, batıya giden her aile gelse burada bir ay kalırsa bir ayda ortalama bir lira, şey, bin lira para şey harcayacaklardır. Bu da Ardahan ekonomisine çok büyük katkıdır. Teşekkür ediyoruz.
Efendim sizin son sözünüzü alayım.
Ee, teşekkür ediyorum.
Son konuşacağım. Ben son bir kelime.
Öncelikle son sözlerimin başında Sınır T V'ye başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum sizleri. İmkansızlıklar içerisinde yıllardan beri basında verdiğiniz mücadeleyi bununla taçlandırdınız. Başarınızın devamını ve artmasını istiyorum.
Peki.
Müsaadenizle ben mesaj olarak iki e, kısa cümle kurmak istiyorum. Şimdi Ardahan Türkiye'nin sonu iken dünyanın ortası oldu. Bunu Ardahan'ın gurbettekileri de buradakileri de çok iyi bilmeli.
Beş dakika içinde.
Cambazlar diye bir demiryolu istasyonumuz var. Gümrük istasyonu olarak anlaşması yapıldı. Buranın işlevlendirilmesi için bir. Aktaş Türkiye'nin üçüncü büyük karahudut kapısı oluyor. Sadece transitte kalıp havamızı kirletmeyle yetinmeyelim, değerlendirmek için iki. Bu iki imkanı değerlendirmek için imkan olan insanların bir ortaklıkla bir araya gelmesi, ekonomik güç biriktirmesi lazım. Bunu bugüne kadar bizim vekillerimizin hiçbirisi akıl edip de kimseye ön ayak olmadılar. Duyarlı insanların harekete geçmesi, bize düşen bir şey olursa burada yaşayan olarak canla başla koşacağımızı söylemek istiyorum. Ardahan esaret yıllarının ilk üç yılında bizi tutan yüz binin üzerinde insanlı göç vermiş Ardahan Kars. Şimdi yetmiş yıllarından sonra da ekonomik göç vermiş. Bu daha büyük.
Emekli olan arkadaşlar özellikle. Ben de bir emekliyim ve burada yaşamaya mutluyum.
Evet.
Yılda bir iki ayınızı geçirmek için gelin baba ocağınızı şenlendirin. İki odalı bir ev yapın.
Peki.
Çağrımız budur. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceksin herhalde.
Evet.
Kapatıyoruz.
Şu son,
Program sona eriyor. Bize ayrılan süre e, bu kadar. Buyurun efendim.
son bir Celal Tunus'tan bahsedeceğim.
Bir cümle, evet, bir cümleyle kapatın.
Değerli Ardahanlı hemşerilerim, bin dokuz yüz on beş Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ün silah arkadaşı, yarın yakın koruması Ardahan ili Posof ilçesi Aşküzehir köyünden Celal Tunus'un torunuyum. Torunu olduğu için onur ve gurur duyuyorum. Ardahan Valiliğimize seslenmemize rağmen Ardahan ili Beberek Çetin Çusk köyünde mezarı olmasına rağmen halen de anıt mezarı yapılmadı. Sayın Valimizi duyarlı olmaya davet ediyorum. Sınır T V'ye bu yayına başladığından dolayı teşekkür ediyorum. Bizi de ekranlarına konuk ettiği için sağ olsunlar, var olsunlar. Sınır T V yayınlarının devamını Ardahan'a hizmet etmesini canı gönülden istiyorum. Tüm Ardahanlı kardeşlerime, analarıma, bacılarıma sevgi ve saygılarını sunuyorum. Gönüllerince, dostlarınca yaşasınlar. Ardahan'ın geleceği D S P'nin geleceğidir.
Peki, teşekkür ederim. Bir Serhat Gündem programı burada sona erdi. Ee, konuklarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, D S P Milletvekili adayı Sayın Ömer Türkoğlu'na, D S P Millet, Ardahan Milletvekili Sayın Bekir Dursun'a, D S P İl Başkanı Mustafa Morkoç'a ve İl Genel Meclis Üyesi Necdet Kambir'e, eski İl Genel Meclis Necdet Kambir'e e, teşekkür ediyorum ve D S P bizi burada konuk ettiği için e, parti yöneticilerine teşekkür ediyorum. Yayında yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ardahan'dan saygılar, sevgiler sunuyorum efendim.